Merhaba arkadaşlar. Migros Market'e yeni gelen ürünleri göstermek istiyorum. Yeni çiçekler geldi. Ben Perşembe günü Migros videomda bunlar yoktu. Bu şekilde kalançolar geldi arkadaşlar. otuz dört doksana. Şöyle fiyatını göstereyim. Bakın renk renk katmerli kalançolar. Şöyle renklerini size göstereyim. Çok güzeller. Şu turuncuya bayıldım. Bol tomurcuklu. Harika kalançolar ama fiyatı artmış. Bunlar otuz liraydı. otuz dört doksana çıkmış. Ee, ayrıca mini kalançolar gelmiş. Bu da on dokuz doksan. Bu da on altı doksanlı arkadaşlar. üç lira bu da artmış fiyatları. Bu şekilde şöyle göstereyim size. Güzel renkleri, gayet formları güzel. Ama fiyatları ikisinde artmış. Bu şekilde. Bir de şurada sukulentler gelmiş. Diğerlerini paylaştım. Perşembe günkü videomda var arkadaşlar. Onları şu an video almayacağım. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Burada sadece bir tane tür kalmıştı Perşembe günü. Ee, on dokuz doksana şu şekilde kurdele çiçeği, e, pembe telgraf, mor telgraf, farklı türler var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şurada yaprak güzeli de var. Şöyle bir tane de yaprak güzeli var. Bu şekilde türler gelmiş. Bakın. Çok da sağlıklılar. Yeni geldikleri için. Umarım beklemez. Beklemeden satılırlar. Şöyle de bir patos türüne benziyor. Evet. Bir tane de sarmaşık türü var. Şu şekilde buraya gelenler. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi size balkonda açan çiçeklerimi göstereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Migros'un güzelliklerinden sonra benim çiçeklerim arkadaşlar. Bu şekilde renk renk çiçeklerle dolu. Bakın. Harika görünüyor. Şu ipek çiçeğine hayranım. Rengarenk. Güneş olduğu sürece açılıyor. Güneş batarken hemen kapanıyorlar. Şu an güneş batmak üzere. Şöyle muhteşem renkler. Çok çabuk susuyor. Neredeyse günlük suluyorum. Şöyle sardunyalarımın renklerine bakın. Şu renk renk sardunyalarım. Yıldız çiçeğimin hepsi birden açacak. Bakın bolca tomurcuk bana sürpriz yapmak üzere. Bolca tomurcuk var arkadaşlar. Şu şekilde yine açan sardunyam. Burada yıldız çiçeğim. Bu şekilde muhteşem görünüyorlar. Şu kuruyan çiçek dallarını her gün kesiyorum arkadaşlar. Şunları dip bölgesinden kesersek şu arkadaki tomurcuklar hemen kolaylıkla açabiliyor ve daha yeni tomurcuklar geliyor. Özellikle ona dikkat etmemiz lazım. Şu şekilde bakın bir sürü sürprizler geliyor. Beni mutlu edecekler.
Şöyle kaktüslerim. Artık saksıyı tamamen doldurdular. Saksıdan ayırmam lazım. Leş kaktüslerim açarsa tam bir cümbüş olacak. Bir hayli leş kaktüsüm var farklı saksılarda. Şöyle opuntiam. Şu tavşan kaktüsüm. Tavşan kulağı kaktüsü arkadaşlar. Şöyle farklı kaktüs türlerim içlerinde var. Hepsi çok güzel büyüyorlar. Şurada sukulentlerim. Bakım için önüme aldıklarım. Bunlara bakım yapıyorum. Kuruyan yaprak dallarını alıp tekrar rafa diziyorum. Şöyle artık saksılarını doldurmuş sukulentlerim. Bakın tamamen saksıları doldurdular. Şu letizyalarım. Yandakiler Paraguayense. Şurada da farklı birçok kellesini aldıklarım. Ve şu tarafta yine şu şekilde sardunyalarım. Şu şekilde fesleğenim. Bunu dört doksana Migros'tan almıştım. Harika büyüdü. Burada yine çiçeklerim. Şu cam güzeli. Burada yine ceylan gözü sardunyam var. Şurada Bodrum papatyası. Bunu da Migros'tan almıştım. O da bolca açtı. Şurada da yavrularım var. Sukulent bebişleri. Şöyle size yakından göstereyim renklerini. Harika görünüyorlar. Şu altta da yine gösterebilirsem bakın. Sukulent bebişleri. Şu arkalarda şöyle göstereyim arkadaşlar. Harika türlerim yine var. Bangkok'lu aldım bu saksıya. Şimdi göstereyim size yakından. Yine burada biraz daha büyümüş sukulentlerim abla olmuşlar. Bunlar ortaokullu. Bunlar ilkokula gidiyor. Alttakiler kreşe gidiyor. Şu sukulentlerim liseye gidiyor. Bunlar üniversiteli oldu. Bu şekilde çeşit çeşit sukulentlerim. Şu Bangkoklu'yu size göstermeye çalışayım. Bu saksıya yeni aldım. Artık Bangkoklarım doldu taştı arkadaşlar. Şöyle maşallah çok sağlıklı büyüyorlar. Her yeri işgal ettiler. Çok sevdiğim bir tür. Çok fazla bekleyen arkadaşlarım var. Onlara hediyeler edeceğim. Şu şekilde yine size açan şuradaki çiçeklerimi göstermek istiyorum. Bakın şu cümbüşü size göstereyim. Evet, burada harika kalanşolarım. Bakın muhteşem kalanşolarım. Çok güzeller.
Bunları hep Migros'tan aldım. Şu saksıyı Şok Market'ten aldım. Dörtlü diktim buraya kalançoları. Ama diğer dokuz çeşit, dokuz renk kalançomun hepsi Migros'tan arkadaşlar. Böyle renk renk açıyorlar. Şöyle alttan tekrar şu kısma geçeyim. Bakın. Cam güzelim. Şu yeni yine çiçeğim. Gösterebilirsem inşallah. Şurada gül begonyam katmerli. Ama bir saniye indirmem gerekecek. Değilse size gösteremeyeceğim. Şöyle göstereyim size. Bakın. Harika görünüyorlar. Şurada daha net anlaşılır. Ee, dolaylı güneş alacakları bir bölgedeler. Yani direkt güneş ışığı almayacak, gün ışığı alacak. Muhteşem katmerli begonyam, gül begonya da deniliyor. Harika bir tür arkadaşlar. Şöyle sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Diğerlerini de size göstermeye çalışayım. Hemen siz şu güzelliklere bakarken ben de size yeni güne çiçeğimi göstereyim. Bakın. Harika görünüyor. Şurada da tomurcuklar geliyor. Bunlar direkt gün, şu sardunyalarım güneş alıyor. Filtreli güneş alıyor. Ama bu türler güneşi çok sevmedikleri için arkadaşlar şöyle tekrar size şu güzellikleri göstereyim. Netleştirebilirsem tek elle yapmaya çalışıyorum. Bakın şuna. Harika görünüyor. Küpeli çiçeğim. Fuşya. Muhteşem renkler arkadaşlar. Harika görünüyorlar. Umarım bana katılıyorsunuzdur. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu güzelliklerimi sizinle paylaşmak istedim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın.